Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Bugün size kardiyovasküler hastalıklar, damar sertliği ve tıbbi bitkiler arasındaki ilişkiden bahsedeceğim. Damarlarda sertlik oluştuğu zaman vücudun organlarına giden kan akışı bozulur ve organlar sağlıklı çalışamaz. Özellikle bu damar sertliğinin oluşmasında bazı etken faktörler var. Şeker hastalığı gibi. Tıbbi bitkilerden şeker hastalığı ve onların damara verdiği zararların iyileştirilmesinde istifade ediyoruz. Tansiyon yüksekliği damar sertliğine sebep oluyor. Tıbbi bitkilerden tansiyonun düşürülmesinde de faydalanabiliyoruz. Kanın sulanması da çok önemli. Tıbbi bitkilerin kan sulandırıcı etkisi burada çok önemli. Tıbbi bitkilerin damar sertliğinde özellikle iltihabı giderici, antioksidan etkileri, hücre yenileyici etkileri bu damar sertliğinin iyileştirilmesinde çok önemli. Aynı zamanda kök hücreleri aktive etme özelliği organlarda, yani damarda, kalpte, beyinde oluşan hasarların iyileştirilmesinde çok önemli bir faktördür. Damar kendisini yenileyince işte damar sertliği gider. Kalp kendisini yenileyince kalp krizinin etkileri çok hafifler. Beyin kendisini yenileyince beyinde oluşan inmenin etkileri son derece azalır. Fransa'nın bir bölgesi var, Bordeaux denilen bir bölge. Bu bölgedeki insanlar çok kötü besleniyorlar, yağlı gıdalar tüketiyorlar ama bir bakılıyor ki bu kadar kötü beslenmelerine rağmen kardiyovasküler hastalıklar ve damar sertliği ve tansiyon bu bölge insanlarında çok az gözüküyor. Yapılan tıbbi incelemeler ortaya koyuyor ki bir tıbbi bitkinin kabuğunda bulunan bir maddeyi o bitkiyi çok tüketmelerinden dolayı çok alıyorlar. O madde resveratrol maddesi ve bu bölge insanları kardiyovasküler hastalıkları çok daha az yaşıyorlar. Hem tarihte yaşanan bazı olaylar hem de yapılmış pek çok bilimsel araştırma damar sertliğinin ve damar tıkanıklığının giderilmesinde tıbbi bitkilerin etkinliğini ortaya koymakta. Hem koruyucu hem de iyileştirici etkilerinden dolayı tıbbi bitkilerden istifade etmek çok önemli. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.